Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşçi arkadaşların problemlerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Niye sunuyoruz? Çünkü arkadaşlar bu videoyu paylaşın diye. Bu videoyu paylaşın, sağda solda yayılsın. Seçim geliyor. Seçime çok çok az bir zaman kaldı. Taşeron işçilerin kadroya alınması. Birinci mesele bu. Belediye şirketlerinde 450 bin kişi, KİT'lerde 90 bin kişi, yani toplamda 540 bin kişi kadro bekliyor an itibariyle, Haziran 2022 itibariyle. Taşeron işçilerin kadro alması noktasında seçime kadar elimizden geldiğince videolar üretmeye, sizlerin ses olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yine KİT çalışanların kadroya alınması aynı şekilde kamu iktisadi teşebbüsleri. Orada da 90 bin çalışan var. Karayolları, Sağlık Bakanlığı, birçok kamu kurumunda taşeron işçiler çalışmaya devam ediyor maalesef. Geçici işlerin 12 ay süreyle çalıştırılması, yani 12 ay maaş almaları. MEB, Orman Bakanlığı, birçok kurumda işçiler şu an çıkışları verildi. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı 33 bin işçinin şu an çıkışları verildi. Bu arkadaşlar 2 ay taş mı yesinler, ne yesinler, maaş alamayacaklar. EYT sorununun çözülmesi. EYT noktasında hükümet bir adım atacak ama nasıl atacak? Bütün herkese melem olacak mı? Yoksa geçici bir çözüm mü olacak? Birlikte göreceğiz arkadaşlar. EYT noktasında da seçime kadar problemleri video yapmaya devam edeceğiz. KHK ile kadroya geçenlerin zorunlu emeklilik sorununun çözülmesi. Dün videosunu yaptık. Cumhuriyet Halk Partisi kanun teklifi verdi. Zorunlu emekliliğin kaldırılması için, ama bakalım kabul edilecek mi? Muhtemelen kabul edilmeyecek arkadaşlar. Çünkü muhalefet partisi verdiği için AK Parti bunu muhtemelen reddedecek arkadaşlar, ama umarız seçime kadar bu sorun biter. Bizler sizler adına videolar yapmaya devam edeceğiz. Tüm kamu işlerine mazeretsiz tayin hakkı verilmesi, bütün işçiler arkadaşlara tayin hakkı verilene kadar, bu problem bitene kadar bizler sizler adına videolar üretmeye devam edeceğiz. Toplu iş sözleşmelerinde görev tanımı olması, keşke olsa toplu iş sözleşmelerinde görev tanımı olsa ve eşit işe eşit ücret. Eşit işe eşit ücret verilmeli bütün kamu işçilerine. A ilçesinde çalışan işçiler bile aralarında maaş farklılıkları var, aynı işi yapmalarına rağmen. Bunların yanında görevde yükselme verilmelidir diye düşünüyoruz. Üniversite mezunu işçilere görevde yükselme verilmelidir. Sadece üniversite mezunu değil, bütün işçilere sınavla görevde yükselme verilmelidir. Aynı memurlarda olduğu gibi. Başka neler yapılmalıdır arkadaşlar? Kimlik kartlarının ücretsiz olarak değiştirilmesi ve güvenlik görevlisi için başına bir iş geldiğinde iş akdinin feshedilmemesi. Bu da yer almalı. Başka arkadaşlar aklıma gelenler sözleşmeli çalışan arkadaşların kadroya alınması. Bu da büyük bir problem. Başka nedir o? Maaşların arttırılması bence. Birinci sıraya bunu yazmalılar. Bence maaşlar hakikaten çok çok düşük kaldı bu enflasyon canavarı karşısında. Maaşlara şartsız en az %70, %80 maaş zammı verilmeli bütün kamu çalışanlarına ve emeklilere. Başka ne eklenmeli arkadaşlar? Yorumlara sizler de yorumlarınızı bekliyoruz. Yazın. Şu eklenmeli, bu eklenmeli yazın arkadaşlar. Onları da detaylı bir şekilde videolaştırırız.
EYT sorunu, 12 ay maaş, taşeronlara kadro, zorunlu emekliliğin kaldırılması, tayin haklarının verilmesi, haftalık çalışma sürelerinin 40 saate indirilmesi, sözleşmelerin kadroya alınması, görev tanımının olması, görevde yükselmelerin verilmesi, eşit işe eşit ücret olması ve bence maaşlara en az %70, %80 zam verilmesi diyorum arkadaşlar. Yorumlara hepinizin yorumlarını bekliyoruz arkadaşlar. Bütün kamu işçisi arkadaşları kanala abone olmaya davet ediyorum. Birlikte başaracağız diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.